Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bir video atacağız P H P ile alakalı. Konumuz otopark otomasyonu olacak. Mesela bazı üniversite arkadaşlarımız olur. Hocalar ödev verir. Projeye dayalı. Yani C Sharp'ta verir, P H P ile yapılır, P H P ile verilir, C Sharp'ta yapılır. Tamamen sizin kendi alanınıza göre değerlendirmeniz olur. Ben P H P üstünde, e, kendimi geliştiriyorum. Yani Eylül'de ben okula geldim. Bilgisayar programcı birinci sınıf okuyorum. Eylül'de, e, ben okula başladım. İlk üç dört ayımı frontend'de geçirdim. İşte H T M L, C S S. Temel seviye öğrendim. Şimdi bu Şubat'tan itibaren kendimi P H P'ye adadım. P H P, P H P'de daha iyi ileri gidip geliştirici olmak. Toplamda bir iki aylık bir süreçte öğrendiklerim işte, işte veri tabanına bilgi gönderip bilgi alma, sorgulama, proje giriş yapma. Bunları öğrendik. Bunlar bazında işte otomasyon yapmaya çalışacağız P H P ile alakalı. Otopark otomasyonu. Şimdilik ön tasarımını yapmaya çalışacağız. Videoyu kısa tutmak lazım. Uzun tutunca da pek anlaşılma olmaz. İlk etapta ben editörüm Visual Studio Code kullanıyorum. Siz ne kullanırsınız diyeyim ben. Burada mesela ilk önce bir, e, dosya oluşturmamız lazım. Otopark otomasyonu adı altında. Aynen böyle. E, P H P'den ilgileniyorsanız localhost'tan bahsetmeme gerek yok. Biliyorsunuz mesela X M A P'den de kurulu localhost'a bağlanmak için. Buradan da index'imizi açalım. Aynen. Otopark otomasyon. Buraya geldik. İlk etapta admin panel oluşturmamız lazım. Yani kullanıcı işte bir yetki olacak. O yetkiyle işte aracın girip çıkışı yapması ve bir de arayüzünde normal müşteriler hangi aracı hangi nerede olduğunu görebilecek. Otoparkın hemen içinde bir de admin klasörü oluşturuyoruz. Ama bu olmadı. Geri gelelim. Fazla gittik. Bir daha yapalım. Otopark otomasyonu altında admin.
Hemen bu niye böyle oldu? Sorunu halletmeye çalışıyoruz. Bunun altını, altının böyle olması lazım. Bunu da bir deneyelim. Ha, bunu da geldi. İşte buraya admin kısmında index nokta P H P yazmamız lazım. Hmm, şimdi yapabiliriz herhalde. Aynen öyle. Şimdi oldu. Copy deleted. Tamam. Index P H P. Bu indeksimiz olacak, temel sayfa düzenimiz. Buradan da admin sayfasını oluşturacağız. Kullanıcı buraya gelecek. Şunun ismini önce ana sayfa diyelim. Admin'de index P H P, kullanıcı buradan giriş yapacak. Index P H P'de ondan sonra veri tabanını işte bağlanmak için evet, önce bir ön tasarımımızı yapalım. Ondan sonra veri tabanı yapalım. Yani shift indent yaptığımız zaman gördüğünüz gibi tüm kodlar gelir. Ama ben Bootstrap'ta kullanmam gerektiği için böyle bir uygulamada tek kısa yolla bir sürü kodu getirtebiliyoruz. Bunun getirme amacımız da şuradan. Burada Bootstrap dört indirdiğimiz zaman B dört yapmanız yeterli sadece. Aynen öyle. Buradan bir C S S klasörü oluşturmamız lazım. Admin nokta C S S uygulamamız lazım. Pardon. C S S admin'i belirtmemiz lazım. Nokta container sayfayı sağdan soldan ortalasın. Sonra bir kart boyutunu alalım. Sonra bir form kontrolü oluşturalım. Ne de form alalım post metoduyla. Yani işlem P H P'ye göndereceğiz. Ondan sonra div açmamız lazım. İşte M P üç aralığında input text yapmamız, name'e ad soyad vereceğiz. Class oluşturacağız. Form control Placeholder ne yazalım? Sağını soluna yazmayalım yazımızı. Ad ve soyad giriniz. Buradan B R atabiliriz. Ve bunu alt satırda aynısını kopyalamak için C T R C veya Alt Shift ok tuşuyla da yapabiliriz. Buraya da mail getireceğiz. Name'ine mail diyeceğiz. Placeholder'ına da mail giriniz. Tabi bu size kalmış bir şey. İstiyorsanız sadece mail ve şifre, istiyorsanız alt mail şifre, istiyorsanız alt şifre. Bu tamamen sizin elinize kalmış. Sonra da tekrardan bir tane daha alalım. Buraya da password. Password. Aynen. Buraya da şifre diyelim. Form kontrol. Buraya da şifre giriniz. Ee, sonra da bir de giriş yapmak için submit oluşturmamız lazım. Input submit values silelim. Gerek yok. Name'ine de kayıt, name'e de giriş diyelim. Kullanıcı bunları girdiği zaman giriş yapacak. Girişi de işlem P H P'ye gönderip oradan biz nereye yönlendirmek istiyorsak oraya atayacak. Buna da class buton buton B G ne diyelim? Buna giriş alması için mavi renk verelim. Primary. Böyle bakalım bir ne yaptık? Index'e geldik. Otopark dedik. Admin dedik. Aynen işte bu şekilde. Buradaki yazımız gelmemiş. Niye gelmemiş? Placeholder. Aynen. Şimdi geldi. Göndereceğimiz zaman, bastığımız zaman işlem P H P'ye gidecek. Hmm, buton. Şunu bitireyim bir dakika. Aynen. Bunu ortalattırmak için de önce bunu bir silelim. Nokta text center. Aynen bu şekilde. Peki bunu yukarıdan da bir padding değeri verelim. Padding dört. Card body desek nasıl olur? Eski hali daha iyi. P eksi beş diyelim buna da. Aynen şekilde. Buraya da bir başlık atlayabiliriz. Başlığı da formun içinde olacak. Nokta center yine diyelim. H bir etiketi altında otopark otomasyon.
Aynen öyle. Buna bir padding değeri versek nasıl olur? Neden bir margin değeri verelim? Aynen. İstediğimiz gibi. Kullanıcı girecek. Kütüphaneye ismini, mail neyse yazacak. Şifreyi yazacak. Gönderecek. İşlem P H P alıp araç kayıt sayfası oluşturacağız. Onda artık ileriki bir dahaki videoda uzun bu videoyu. Bu ilk denememiz şu an. Şimdi bu kadar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.